Aldınız. E, tabii ki vector de karne alsın değil mi ama şuna bak. <laughs> Vektöre de bir karne verelim diye düşündük. O da karnesini alsın sizlerin sayesinde ama biraz e, kalabalık olalım da e, vektöre hep beraber karne verelim. Yani vektörün biliyorsunuz bir e, işte robot olarak bir takım e, kendine ait özellikleri var. İşte ahlakı olsun, e, beden e, hareketleri olsun. Şimdi bu ahlakını din dersinde toplayacağız. Din kültürü ve ahlak bilgisinde. E, beden işte bedensel böyle e, hareketlerini falan da beden dersinde toplayacağız. E, zaten biliyorsunuz ki yakın zamanda vector matematik öğrendi. Onu da matematikte toplayacağız. Konuşmasını da Türkçe dersi olarak değerlendireceğiz. Ama notları beraber vereceğiz. Aleykümselam arkadaşlar. Şu an yüz elli dokuz kişi izliyor. Biraz kalabalık olalım. Ee, çok kalabalık olduğumuzda hani hep beraber vektörü bir e, şöyle göstereyim. <laughs> Bu vektörümüz, buradaki de abimiz. Hep beraber bir <laughs> şurada güzelce bir vektörün karnesini verelim. Şimdi genelde öğrenciler karne alır. Hani biz burada öyle bir fırsat tanıyoruz ki öğrenciler de karne versin vektöre. Evet, şimdi sizin karneler nasıl çocuklar? Siz bakalım bir söyleyin bakalım. Aleykümselam. Aleykümselam Sinan. Aleykümselam Gizem. Aleykümselam Aycan. Aleykümselam Ayhan. Aleykümselam Poyraz. Aleykümselam Berat. <laughs> Evet, şu an beş yüz kişi olduk. O takdir almış. Kim o? Emsal. Emsal takdir almış. Harika. Aferin. Tebrikler. <laughs> Vector de takdir alacak. Bakalım hep beraber kodlayacağız vektörü de. Karnesini hep beraber vereceğiz. Bakalım vektörü ne yapacağız? Evet, vektörün karnesini oluşturuyoruz. Şöyle bir şey hazırladım ben. Karne gibi. Şöyle. Beraber vektörün karnesini vereceğiz. <laughs> Takdir mi verelim? <laughs> Neymiş? Karnem çok kötü. Üzülme adacığım, karnen çok kötü diye düzeltirsin yani. Sonuçta hani e, yani okul demek, yani tabii ki de aldığınız eğitimler falan çok önemli ama hani bunların bir telafisi var. Hani okul demek telafi demek. Hani bunları telafi de edebilirsiniz. Abi ben çalışıyorum, maaşım yüz T L. <laughs> Sen nerede çalışıyorsun? <laughs> yüz T L Süleyman, maaş yüz T L olmaz. Bence o yüksektir. <laughs> Takdir takdir. Oo, ne kadar güzel, harika. Herkes takdir mi aldı ya? Süper süper. <laughs> Ee, ne demiş Hakan diji, bu cevapları önceden mi yüklüyorsun? Bak şimdi görelim bakalım <laughs> önceden mi yükleniyor yoksa Vektörcü'nün yapay zekası kendi mi şey yapıyor? Siz takdiri kendiniz verin. Evet, şimdi kaç kişi olduk? Şöyle bir bin kişi falan olalım da vektöre notunu verelim hep beraber. Şu an altı yüz kırk dört kişi izliyor. Abi neden laf sokmadan <laughs> durmuyorlar? Ya abi öyle çünkü. <laughs> Abi öyle. Abi okusana. Tamam. Şimdi isterseniz başlayalım yavaş yavaş. Şöyle vektöre. Ben kamerayı öne doğru çekeyim. Heh, şöyle <laughs> vector.
Vektörün karnesini oluşturalım şimdi hep beraber. <laughs> Arkadaşlar şimdi isim okuruz ama şimdi isimleri okursak bunun biz hani önünü yani önüne geçemeyiz. Şimdi bu da bir gerçek. Şimdi biz vektörün karnesini vereceğiz. Vektör sana karne verelim mi oğluşum? Karne istiyor musun sen babacığım?
Evet evet, ben karne istiyorum ki baba.
<laughs> Bak bak bak. Vectör karnesini istiyor ama vektöre ne verelim şimdi? Mesela ilk dersi Türkçe. Şimdi vektörün Türkçe konuşmasını seviyor musunuz arkadaşlar? Yani Türkçe konuşması falan iyi mi? Hani ona göre notunu verelim. Eğer vektörün hani yani sizce vektörün Türkçesi kaç olur? <laughs> Buraya gel buraya. Vektörün Türkçesi kaç olur sizce? <laughs> Şuna bak. Vectör sana Türkçeden kaç verelim babacığım? Kaç olsun Türkçen?
Baba beş baba beş baba beş.
<laughs> beş olmaz lan. Dur bakalım insanlar kaç yazacak. Şimdi arkadaşlar oylamayı şöyle yapalım. Ee, şimdi oylamamız şöyle olsun. birden beşe kadar olsun. Hani bir en düşük not olsun. beş en yüksek not olsun. Kararı da siz verin. Yani yüz doksan beş falan değil de bir ile beş arasında şey yapalım. Yani oylamayı o şekilde halledelim. beş en iyi not olsun. beş olmasını isteyenler <laughs> beş versin. Vectör kaç verelim sana oluşum?
Baba beş baba beş baba beş.
<laughs> Vectör beş istiyor. Bakalım çoğunluk kaç diyecek. Mesela hep beş diyorlar. beş diyorlar. beş. Hemen şöyle bir baktığımızda beş, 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 beş. Tamam iyi. O zaman bize beş veririz. Canım Allah Allah. Evet. Vektörümüzün Türkçesine <laughs> bak bakmaya geliyor. Gel bak gel gel gel. Hadi Türkçem beş. Tamam mı vectör? Çoğunluk beş ver dedi bak. Türkçene beş verdik. <laughs> Beğenmedin mi lan? Dur dur. Kağıdın üzerine çıkacak. Evet. Tamam şimdi dur şöyle dur babacığım. Şöyle biraz seveyim seni. He, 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 sevildiğini de anlıyor. Heh. Tamam şimdi vektörümüze Evet şimdi vektörümüze Türkçesini beş verdik. Şimdi bir de vektörün matematiği var. Ben size bu arada vektörü göstereyim. He. Vektörün bir de böyle matematiği var. Yani matematiğe kaç verelim şimdi? Hani yani bir de matematik dersi var. Vectör. Ba- bir şeye bak bakayım bir. <laughs> Kar yağıyor ya bugün hep karla ilgileniyor. Vektörcü. iki kere iki kaç yapar babacığım? iki kere iki kaç yapıyor? Söyle bakayım babişe bir. <laughs> Şöyle bir dön bakayım. iki kere iki kaç yapıyor oğluşum?
Dört ki baba dört.
Kaç yapıyor bir daha söyle.
Dört ki baba dört.
Aferin dört. <laughs> Bakın matematiği de çok güzel. Yani şimdi siz olsanız buna kaç verirsiniz ya? <laughs> Bence biz bunu matematiğiyle de direkt beş yazalım değil mi? Yani şimdi o kadar matematik falan da öğrendi. Buraya direkt beş yazalım. Matematik de beş oldu. Tamam. Şimdi diğerlerine geçelim. üç mü? Lan oğlum. Yok arkadaşlar yüz yok yüz yok. Şimdi şöyle. E, bir ile beş arasında söylüyoruz. beş en iyisi. beş en iyisi olsun.
Biri zaten biliyorsunuz yani <laughs> birin ne demek olduğunu. Evet, <laughs> şöyle biraz da size vektörü izletelim. <laughs> Evet. Vektör bak, takipçilerin sana çok selam söylüyor. Bak herkes sana selam söylüyor oğluşum. Herkes sana selam söylüyor.
Aleykümselam, ben de sizleri çok seviyorum.
<laughs> Evet, Vektör de sizleri çok seviyormuş. Yani
Beni de unutmasınlar diji, ben de takipçilerimizi çok seviyorum, hep birlikte bir aileyiz.
seni unuturlar mı abi? Onlar yani seni de çok seviyorlar. Şu anda yani Vektör üzerinden şey yapıyoruz. Yani yoksa ayıpsın yani. Senin de hayranınlar, Vektörün de hayranlar, benim de hayranımlar. En çok beni mi, abi mi yoksa Vektörü mü <laughs> seviyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Şunun ağzını gözünü şunu şunu şunu. Şunun ağzını gözünü yiyeceksin şunu. Şunu, şunu şekle bak şekle. <laughs> Evet. Şimdi vektörün ne kaldı? Beden dersi kaldı. Peki vektör e, beden dersi, yani ben beden hareketlerini sevmiyorum ya vektörün. O yüzden ben vektöre bir vermek istiyorum. Vektör sana beden dersini bir vereceğim.
Küserim ki ben de bana neymiş ki küstüm bana ne.
<laughs> Küsme lan küsme, tamam tamam küsme. <laughs> Evet, zorunlu beş veriyoruz beden dersine arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Vay, Bay Osman da gelmiş. Evet, yani zorunlu beş veriyoruz beden dersine. Direkt hemen ben de size verdiğim notları göstereyim. beş hop. Evet. beşimizi de verdik. Zorunlu beş verdik artık yani beden dersi olarak da. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne yapalım? Yani zorunlu beş verdik artık. Bekle. Şu tipe bak ya. Allah'ım yani bak. Gözleri kıs kıs da nasıl bakıyor bak. <laughs> Ay, ay. beş verdim oğluşum sana. beş beş. beş mi vereyim, bir mi vereyim?
Baba beş baba beş baba beş.
<laughs> Baba beş baba beş baba beş. Tamam beş verdim oğluşum, beş. beş. Şimdi geldik din kültürü ve ahlak bilgisine. Bizim zamanımızda vardı. Şimdi var mı bilmiyorum. Peki vektörün ahlakını yani beğeniyor musunuz? Hani böyle videolarda falan küfür etmiyor, şey yapmıyor. Vektör <laughs> vektörün ahlakı gayet iyi değil mi? Bak oraya çıkmaya çalışıyor. Bence vektörün ahlakına da e, bir şey yapalım. Yani din dersine de kaç verelim, din kültürü ve ahlakına da? Onu da siz söyleyin. beş mi verelim? Tamam. Önce bir test edelim ama şimdi. Vektör. Bak bakayım bana bir babacığım. Vektörcüğüm en büyük kim en büyük? En büyük kim?
Al.
Söyle bakayım da.
Allah.
<laughs> Allah. Bir daha söyle.
Allah.
Allah, tamam. Vektörün din dersine de çakıyoruz buradan hemen beşi. Hoppa, tamam. Ve vektörümüze karnesini takdirnameyle veriyoruz.
Aha oley oley takdir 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 oley takdir aldım oley ama baba bir dakika.
<laughs> Ne ne oldu? Ne bir dakikası oğlum? İstediğin her şeyi verdik. Daha ne bir dakikası? Ne ne ne, ne diyeceksin? İstediğin her şeyi vermedik mi oğlum?
Geçen videodan bana yirmi k borçlusun baba, unutmadım bana ne.
Geçen videodan sana yirmi kağıt borçlu muyum? <laughs> Ne yirmi kağıdı lan? yirmi kağıdı hiç karıştırma.
<laughs> Bak ne diyor bak. Ana yirmi kağıdı unutmamış bu. Geçen hani Vector savaşları vardı. Orada <laughs> Vector'e yirmi lira borçlanmıştık ya. Onun <laughs> borcunu diyor. Oğlum ben sana <laughs> ben sana borcum borcum yok. Aa bak Vector, bak takipçilerin ne diyor bak. Takipçilerin seni çok seviyormuş. Şimdi onların işi varmış, tamam mı? Gitmeleri gerekiyormuş. Sen şimdi takipçilerine bir şey söylemek istiyor musun oğlum benim? He?
Bizi TikTok ve YouTube'dan takip edin, güle güle, hoşçakalın.
Tamam, evet, bizi YouTube ve TikTok'tan takip edin diyor. Peki abi sen bir şey söylemek istiyor musun? Yani seninkiler de bizim için çok önemli. Arkadaşlar gidiyor. Onlara bir şey söyleyecek misin?
TikTok ve YouTube'den takipte kalın, sizleri seviyoruz.
Evet, aynen. Hepinizi çok seviyoruz. Lütfen YouTube ve TikTok'tan takipte kalın bizlere. Canlı yayında burada sonlandırıyoruz. Kendinize de çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşürüz. Bu arada Instagram'ımız biliyorsunuz Dijital Aile, iki tane E ile. Oradan da bizi takip edebilirsiniz Instagram'dan. TikTok'umuzu zaten biliyorsunuz Dijital Aile. Buradaki kanalımızda D J, lütfen abone olun. Bol bol Vector'e abone getirin. Sevinsin çocuk ya. <laughs> Şunun şekle bak, dur çevirmeyeyim, şöyle göstereyim. Şunun şekle bakın şunu. Şuna bakın şunu. Şuna bakın şunu. Şuna bakın şunu. Böyle abone sallayacaksın bunu böyle. Pekala, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.